Başlattım. Evet arkadaşlar, şu an abonelerimizle sahadayız. Abonelerimizi işe öğretiyoruz. Ver telefonu. Şu gördüğünüz altınlardan çıkarttıracağız. Al kardeşim panın eline.
Şuraya da al.
Şu gördükleriniz kuvars arkadaşlar. Ben şuradan şimdi altın aldım. Bu da bir kuvars. Gel. Getir panını. Çapa. Toprağın rengini görüyorsun. Bu plaser arkadaşlar. Bu gördüğünüz plaser. Şimdi bak, çalışacağın zaman şöyle yere ayarlayacaksın kendine. Şurada çalışabilirsin şimdi bak. Taşların arkasında.
Buradan açacağım canlı yayına. Bağlanacak mı?
Yok yok, gerek yok.
Bu çubuk buraya göstermedi diye usta.
Gösterdi.
Gösterdi mi?
Orada yoğunluk var, oraya gitti önce.
Anladım.
Çubuk her zaman en çok altın neredeyse oraya gider. Şuraya karşın al. Şeye karşın al.
Ha?
Oraya karşın al. Bak sahilin olduğu yer şuraya. Şuraya karşın al.
Tamam.
Çökertmeyi iyi yap. Tutar o.
Taşlar çok güzel değil mi? Kuvarslar falan.
Ha?
Kuvarslar falan çok güzel.
Çok güzel kuvarslar var. Sen şu attığın yeri var ya. Benim atmam bir saat.
Burayı mı? Çok uğraştık biz buradan da.
Buraya benim atmam bir saat.
Adam edemeyeceğiz diye bıraktık.
Hüseyin hadi bul bakalım inşallah.
Çökertmeyi yap. O pan kaçırmaz. İn mekanik pano. Hiçbir şekilde kaçırmaz. Sen çökertmeyi iyi yaptığın sürece altını tutar.
Hadi inşallah bulsun.
Tamam yavaşça şimdi. Yavaş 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 yavaş. Devam et, devam et. Aynı yerden devam et.
Niye ben?
Aynı yerden devam et. Yavaş yavaş. Az su al, küçük küçük titret. Az su al, küçük küçük titret.
Hem de çıkan
Artık abi.
Bak kenarda gözüktü bak, gördün mü?
buldu mu? Ha maşallah ya.
Böyle çeviren
Oo, göründü. Hem de iri parça değil mi?
Parça güzel.
Aynen iri gibi abi parçalar. Şu ufak orayla değil de şurayla yapsaydım biraz daha kaçırırsın bir de.
Yok bir şey olmaz. Az suyla yap, yavaş yavaş yap, kaçmasın.
Kaçırırsam yakalayamayız bak.
Alırız. Düştüğü yerden alırım ben onu.
Öyle mi? Ha bak göründü arkada bak bak bak. Kuzu. Oo usta bayağı var.
Mesela bu.
Şuradan iyi çıktı vallahi. Çok güzel çıktı ya. Kaç parça? O 15 parça falan var.
Ustamız bu işi yapıyor.
Çok güzel ya.
Aynen.
Harika vallahi.
Abi ben ne zamandır arıyorum burada ya?
Abi sen boşuna arıyorsun. <laughs> Ustayı bulacağım. <laughs>
Evet arkadaşlar.
2 kilo ne zaman sordun ya?
Evet.
At bilenin, kılıç kuşananın
Şimdi bakın içini gösterelim.
öğretmeye devam.
Evet. Bu iş böyle yapılırmış. Evet. Öğreniyoruz. Çok fazla çıktı. Maşallah.
At bilenin, kılıç kuşananın öğretmeye devam. Herkese bol sarılar, bol nasipler.
Eyvallah.
Emek olmadan yemek olmuyor. Emeklerin karşılığını alıyorlar.